İstanbul'un yıllardır süregelen nüfus artış sorunu sürüyor. Son rakamlar açıklandı değerli izleyenler. Mega kentin nüfusuna geçtiğimiz yıla göre 378.448 kişi daha eklendi. Hali hazırdaki altyapı ve güvenlik sorunları varken nüfus artışı hem uzmanlar hem de vatandaşlar tarafından endişeyle karşılanıyor. Peki önümüzdeki yıllar için öngörülen ne? Emre Timur'un haberi geliyor ekranlarınıza.
Gereksiz çok fazla. Bence herkes nüfusa kayıtlı olduğu yere gitsin.
Tabiri caizse söylüyorum, iğne atsanız hakikaten yere düşecek yer yoktu.
Trafik, altyapı yetersizliği, güvenlik sorunu ve yaşam maliyetinin artması. Bunların hiçbiri nüfus artışını durduramadı. Bir yandan köyden kente göç sürüyor, bir yandan da göçmen sayısı her geçen gün katlanıyor.
Siz nerelisiniz?
İzmirliyim.
Kalabalıklaştı. Bu defa misal şeyi geldi. Taciz edeni var, laf atanı var, tecavüz edeni var, hırsızlık yapanı var, kaçıranı var.
İstanbul nüfusu geçtiğimiz yıla göre 378.448 kişi artarak 15 milyon 840 bin 900 oldu. Yeni rakamlara göre Türkiye'deki her 100 kişiden 18'i İstanbul'da yaşıyor. Bu da taşı toprağı altın İstanbul'un her geçen gün kalabalıklaştığının anlamını taşıyor.
Tabii bu sadece iç göç. Bir de dış göçlerimiz var. Dışarıdan gelen göçmenlerin geldiği, mülteciler dediğimiz kişilerin geldiği göçler var. Bu rakam tabii ki önümüzdeki 10 yıl içerisinde özellikle 2030'da yaklaşık olarak 25 milyon civarında olacağını göstermekte bize.
Türkiye nüfusu 83 milyon 614 bin 362'ye yükseldi. Sayının 41 milyon 698 bin 377'si kadın, 41 milyon 915 bin 985'i ise erkek. Yıllık nüfus artış hızı ise 2020 yılında binde 5,5 iken 2021 yılında binde 12,7'ye yükseldi. İstanbul nüfusu 2021 yılında 15 milyon 462 bin 452 iken 2022 yılında 15 milyon 840 bin 900 kişi oldu. 7 milyon 933 bin 686'sı erkek, 7 milyon 907 bin 214'ü ise kadın.
Türkiye'de nüfusun %93'ü 94'ü şehirde yaşıyor. Dünya nüfusunun da %55'i şehirlerde, kentlerde yaşıyor. Şimdi İstanbul olayı özelinde baktığımızda İstanbul zaten hem yatay anlamda büyüyor hem de dikey anlamda büyüyor. Yatay anlamda eskiden Kocaeli bölgesine, Gebze Kocaeli bölgesine, şimdi Sakarya'ya doğru, Adapazarı'na doğru kaymakta. Batı'da da Çorlu Tekirdağ eksenine doğru kaymakta. Yani İstanbul batı ve doğu ekseninde büyümeyi tamamlamak üzere. Aşağı doğru kaymalar başladı. Şimdi yakın bir zamanda, yani bu önümüzdeki 10-15 yıl içerisinde Gemlik, Yalova ve Bursa merkezde olarak aşağı doğru bir büyümenin olacağı göstermekte bize efendim.
İstanbul'u Avrupa'daki diğer büyük kentlerle kıyasladığımızda Londra, keza Paris, onlara bakıldığında tabii nüfus çok daha az bir şekilde artıyor ya da hiç artmıyor. Peki İstanbul'da durum neden böyle?
Artmıyor. İstanbul özellikle kavşak noktada, yani hareket noktasında, geçiş noktalarında hem Kafkasya Karadeniz ekseninden göç alıyor, hem Anadolu Asya ekseninden göç alıyor, hem de Afrika Orta Doğu ekseninden göç alıyor. Yani burası bir geçiş noktası aslında.
Balıkesir Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Levent Aksu'ya göre köyden kente göç tarım için büyük tehdit.
Bizim kırsal alanımız %93 bugün kentlerde yaşam oranı. Bu 95'lere 99'lara doğru gider. Yani tarım üretecek bir nüfus bulamayacağız. Önümüzdeki 10 senede bu şekilde giderse önümüzdeki 10 senede tarımda üretim yapacak insan bulamayacağız. Ve tarlalarımız, arazilerimiz, tarımsal alanlarımız, meralarımız hep boş kalacak. Bugünkü Japonya'nın bir benzerini 10 yıl sonra İstanbul yaşayacak. Kendi nüfusuyla artmıyor. Aldığı mülteci ve göçmenlerle bu nüfus katlanarak artıyor.